Whoa, maybe if the stars align, maybe if our worlds collide, maybe on the dark side we could be together, be together. Maybe in a million miles, on a highway through the skies, someday soon we'll be together.
Bugün yeni bir ürün deneyeceğiz. Wax. Oldukça etkili olduğunu düşündüğüm bir ürün. Deneyip tam olarak nasıl bir etkisi olduğunu da beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, kullanacağımız ürün şu an için pedle uygulanacak. Yüzeyi temizledikten sonra polisaj makinesi gibi matkap yardımıyla
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Arkadaşlar uygulamamızı bitirmiş bulunuyoruz. Oldukça uzun süren bir işlem. Bunun farkındayım. Ama etkisinin çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde yüzeyde kurumasını bekleyeceğiz. Daha sonra sileceğiz ve işlemimiz tamamlanacak. Üst tavan dahil her yeri yapıldı. Direkler, marşpiyeline kadar her yerine uyguladım. Şimdi farlara far koruma işlemi yapacağım. Hazırsanız ona da geçelim. Evet, farlar temiz. Temiz olduğu için silmeye gerek yok. Öncelikle uygulama bezimi, ürünü sürüp bir waxmış gibi yüzeye sürüyoruz.
Bu ürün özellikle güneşin U V ışınlarından dolayı farın sararmasını, çizilmesini önlüyor. Bu şekilde yaydıktan sonra hemen diğer tarafa geçeceğiz. Güzelce fara bu solüsyonu yediriyoruz. Buranın işlemi de bitti. Şimdi az önce yaptığımız yeri güzelce kurulayacağız. Evet, yüzeyde gerçekten pürüzsüz bir yüzey gerilimi oluşturuyor.
Turn us to thousands, and we'll grow in number.
Aynı işlemi tüm aydınlatma grubuna uygulayacağız.
Turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the
Evet arkadaşlar, bir diğer ürünümüz olan Fast Liquid'i kullanacağız şimdi. Arkadaşlar bir miktar döktükten sonra yüzeyi siliyoruz. Evet, fazla gelen kısmı şu şekilde siliyoruz. Oldukça büyük bir fark oluşuyor.
Plastik aksam bu şekilde oldu. Şurada görebiliyorsunuz sıfır gibi olduğunu. Aynı zamanda koltuklar vesaire de bu şekilde uygulandı ve oldukça güzel bir görüntüsü var. Ürünleri size tekrardan göstereceğim. Oldukça etkili olduklarını da söyleyebilirim. Bu anlamda da size tavsiye edebilirim. Zaten sizlere kullanmadığım hiçbir ürünü tavsiye etmiyorum. Şöyle hem boya koruması olarak hem plastik aksam koruması olarak oldukça etkililer.
Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz ürün kullandığım plastik onarıcı ürün. Burada oldukça güzel bir iş çıkardığını söyleyebilirim. Şurada da wax'ımız var. Evet, wax'ımızın da şu şekilde bir rengi var. Kokusu da fena değil. Böyle bir kapağı var üstüne. Bu ürünün herhangi bir uygulama pedi gelmedi yanında. Fakat bu ürünün süngeri geldi. Bu şekilde bir süngeri ile geldi bu ürün. İki tane var bunlardan. Bu ürün plastik onarıcı. Bu ürün ise oldukça güzel derinlemesine bir parlaklık veren, aynı zamanda kayganlaştırıcılık özelliği olan bir wax. Boyayı da koruyor güneşten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerim ve YouTube'da henüz paylaşmadığım uygulamalarım hakkında bilgi sahibi olmak için, görün-, görüntüleyebilmek için sizleri Instagram sayfama bekliyorum. Açıklama kısmında Instagram linkim de bulunmakta. Takipte kalın. Hepinize iyi seyirler.
Tell me, is this freedom, baby? Chasing after danger, making my heart race. Whoa, maybe if the stars align, maybe if our worlds collide, maybe on the dark side we could be together, be together. Maybe in a million miles, on a highway through the skies. Someday.